Bir kadın gelmiş Hasan-ı Basri'ye. Kızım öldü demiş. Ya şeyh demiş. Anne, anneyim demiş. Yanıyorum demiş. Demiş ki hanım niye görmek istiyorsun? Görme. Görmek iyi değildir demiş. Görmemen hayırlıdır demiş. Çünkü bazı şeyler vardır ki bilmemesi bilmesinden hayırlıdır. Kur'an oku evladının ruhuna. Yok imam, ya imam demiş. Yanıyorum demiş. Ben evladımı göreyim de. Peki öyleyse. Cumartesi günü ikindi namazdan sonra şu şu sure-i şerifleri okursun. Akşamdan yatsı arasında bir sure-i ilmi okuyup iki rekat namaz kılarsın. Cenab-ı Hakk'a dua edersin. Allah-u Teala sana kızını gösterir demiş. O görmüş kadın kızını. Beni görsün ama görme, keşke görmez olaydım diyor. Hazreti İmam'a gelmiş. Ne oldu? Kızım benim azap içinde diyor bu. Başta yok kadın daha fena ağlıyor. Felaket olmuş kadın için. Daha berbat olduğu için. Demiş Cenab-ı Allah rahmet etsin demiş. İnşallah dua ederiz. Cenab-ı Hak şöyle yapar. Hayırlı olur demiş. Kadını göndermiş. O gece Hazreti Hasan el Basri bir rüya gör, bir mana. Bir kız dünya güzeli başındaki konulan taç dünya ve mafihadan hayırlı. Ziya saçıyor böyle yani nur içerisinde. Libası cennet giymiş falan. Kimsin demiş. Kadına sormuş. Hangi peygamberin kızısın demiş Hazreti Şeyh.